Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan, söylesenize. Evet.
Sıçıyoruz.
<laughs> Ya, Yiğit. Brawl Stars oynuyoruz.
Niye?
Arkadaşlar siz yokken biz oynadık, hep yenildik ama inşallah yenilmeyeceğiz. Bismillah diyerek başlıyoruz. Ya başlayacaktım ben. Bismillah bak. Benim el, ben basınca bir uğur oluyor bak.
Tabii efendim.
<laughs>
Hay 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 hay.
Uy, Frank var. Oğlum şu ortadaki ne ya?
Nani nani. Oyun bilgini şey yapıyorum.
Ne miydi la o?
Yok dedim.
Yemin et. Oo benim canım on bin sekiz yüz. Beyler, beyler ben öldüm.
on bir on beş.
Beyler ben öldüm. Beyler ben öldüm. Beyler ben öldüm.
Ölmesen şaşardım.
<laughs> Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bak Yiğit de öldü.
Bir ultimi de
Ölmesem şaşardım de. Frank. Oğlum bana vuruyorlar lan.
Az canları var.
aldım Frank'i.
Lan ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm?
Byron'ı aldım. Nani'yi alıyordum.
Oğlum Frank kör herhalde ya.
Beyler ben kaçıyorum.
Frank kör olabilir bu arada.
Beyler ultim var. Basıyorum. Bak o kalede. Puanını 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 puanını. Oha öldür Yiğit. Yiğit. Ay Yiğit diyorum. Murat öldürdün mü?
Yok.
Oğlum ya canım çok azdı.
Byron'ı aldım. Byron'ı aldım.
Primo. Primo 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 primo.
Byron.
Ben Frank'le savaş açıyorum. Sen ne diyorsunuz? Oğlum bir şey diyeceğim. Yiğit ne yaptın kanka, bir şey yok. Ben, ben bahsettim, uğur getirecektim işte ya.
Bok basan.
<laughs> Allah Allah.
Üç kişi öldürmüşüm ben.
Ben ben kaç kişi öldüm?
Sıfır.
Ben?
İki.
Hı.
Hadi. Beyler ben bunu alıyorum. Çünkü o kadar para bastım yine bundan.
Ne alıyor?
Tabii ki de Poco.
<laughs>
Ya.
Hakikaten daha fok alayım ben.
Ya.
<laughs>
Ya Murat ne hatırlatıyor şuna ya Poco'yu? Yine Poco kalede dikiliyor.
Oo, oy, Murat.
Çakacağımı zannettim.
Murat arkadaşlar.
Ya Akın.
Arkadaşlar Murat sinir etme oynuyoruz.
Ya yedi maçtır senin yüzünden kaybediyor.
Arkadaşlar ben olmayınca bunlar yeniyor.
on bir on bir beş oynuyoruz lan.
Oğlum ben ben cidden Poco'yu almışım he. El Primo'yu aldım zannettim ben.
Ben ne yaptım az önce?
Doğru düşünüyorum.
Ya bir tane öldüremiyorum ki. Abi eski hesabım olacak var ya.
Bok.
Ya oğlum eski hesabım niye?
Lan geliyor geliyor.
Eski hesabım olsa bu kadar oynayamayacaktık ama. Allah Allah.
Nani sen beni öldürdün demek ha?
Allah'ım ya Rabbim. Beyler ben can basacağım ama burada benim
Ya ultim de, ultim de olsa ben direkt şey yaptım zaten. Daldım bunlara.
benim ultim. Ah anam ben öldüm.
Nani'ye gidiyorum.
Oha. Ya beyler burayı bildiğin atıyorlar ya.
Crow aldım. Crow aldım.
Cettin nenen nesin maman.
Her zaman.
Nesin nenen nesin maman. Hep rahla.
Ya.
Oğlum bir şey diyeceğim, öldüm ha. Şaka maka. Dört puan.
Oğlum Nani'yi bir o benim ultisiyle öldürüyor, bir ben onu öldürüyorum.
Beyler. Beyler ben öldüm.
Perim, Perim gel var. Perim gel diyor. Perim var. Lan hani?
Lan vur, vursana.
Nani ne oldu aşkım?
Beyler ben orada can çekişiyordum. Niye gelmediniz?
Bro. Ben ne bileyim senin can çekiş.
O, o neydi lan? Oh my god, ilk defa.
Şu bro senin Allah belanı.
Şeyin canı çok az, Nani'nin canı.
Hadi öldürelim bana.
Ben de biliyorum bir kırk dört canla.
Ölme, dur dur ölme.
Bir şey diyeceğim, Crow var.
Hayır.
Ölme. Can basacağım, gel buraya canım benim. Can basıyorum, gelin.
Aman tanrım.
Ya can basacaktım, sen neredesin?
İki kişi aldım. İki kişi aldım.
Oh my god.
Nani'yi de aldım.
Takım yok edildi. Oh my god. iki iki.
Üçünü de ben yok ettim. Ve öldüm.
Aha yenilgi bir puan. Ben kaçtım.
İyi Akın, Akın öldün yine.
Ben kaçtım. Sen öldün lan.
Bana saldırdı çünkü.
Ben kaç kişi aldım lan? Beş kişi aldım.
Ben?
Ben?
Sen üç kişi almışsın Murat. Akın yine sıfır.
Ya arkadaşlar eski hesabım yok ya.
Arkadaşlar eski hesabım yok ya.
Ya.
Ay.
Oğlum şaka maka ben Poco'yu aldım ama.
Poco'yu.
Hangisini alayım? Jesse'yi alacağım. Pembe pembe alalım lan. Nani sen dur. Nani dursun.
Yo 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 gel gerek yok.
Nani dursun. <laughs> Kanka Nani dursun.
Lan benim pembe neyim var?
Sen efsane var. Efsane var. Efsane var. Spike al. Adam.
Dur benim kaç altınım var?
Sen yine takımın ortasını seçiyorsun.
Öldüm lan. Uzaktan bir vurdum muydu adamları öldürüyorum. <laughs>
Spike Crow Jesse oynuyoruz.
Video beğenip abone olmayı unutmayın.
Akın sen bir Spike aç. Biz Arif Savaşı'na gireceğiz.
Buradaki üç kişinin de YouTube hesabı var.
Oğlum bak ben Spike, sen Leon, sen de Crow. Tam bir üçlü oldu.
Aa bir şey diyeceğim. Hayır sen Spike açınca Akın ben Meg'i açmış olurum. Ben Meg oynarım. Sen de direkt...
Oğlum bir şey diyeceğim. Şimdi o anneannemin hesabı nasıl yapıyorlar, yapılıyorsa söylesenize. Ben anneannemin hesabına geçeyim ya. Ben böyle olmuyor.
Hesabının e-posta mı girdin?
Ya kanka nereden bileyim ben? Böyle normal girdim işte.
Lan hem hesabım var diyorsun hem de neyle girdiğini bilmiyorsun.
Kanka nasıl hesap lan?
Lan e-postayla mı girdin, neyle girdin?
Hesap daha girmedim ki ben bildiğin.
Şu Clancy'nin de ağzını edeyim ya.
Oğlum şu Clancy. Clancy'yi öldürsenize.
Öldüremiyoruz ki. <laughs> Sıkıntı burada.
Leon Spike Drop. Sen diye çıkardık. Bütün karakterler bastı. <gasps> Kalbim bir harikaydı. Vallahi kalbim bir harikaydı.
Vallahi yüz on beş. Eyvallah.
Ha! Ölmedi. Beyler ben on kişi aldım. Ve şimdi bitecek.
Tamam.
Bir kişi daha alabilirsin.
Bakın senin Allah be.
Kanka sen ne diyorsun, ben ne diyorum? Gelme git. Gelme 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 gelme. Gelsene oğlum, şundan sıkıştırılıyor. Bak sıkıştıracağız lan, sıkıştıracağız, gelsenize.
Akın bir bok yapamam.
<laughs> Nasıl lan? Of ben şunu ultiye attım mıydı? Herkes öldürür şimdi.
Akın nereye atıyorsun ultiyi?
Oğlum görmesinler diye attım.
Lan buraya gelecek mi ki adam?
<laughs> Al gelir. Öleceğiz. Kanka orada.
Yiğit gitme Yiğit.
Spike gitme, Spike gitme.
Ya.
Orada dedim ama ben ya.
Kanka gidince diyorsun ama.
Ben kaç?
Yine sıfır kilim var Akın.
Hayır kaç güç bu?
Ben çıktım. Bir şey diyeyim mi?
Beyler düzgün oynayalım.
Abi,
Cıvıtmadan oynayalım.
Düzgün oynamıyorum. Bir sıfır kilim yok.
<laughs>
Var uçtum.
Ne açayım?
abi bir şey, bir şey diyeceğim.
Sıcak bölge açayım mı?
Aç.
Tamam.
Sen Frank alırsın. Oğlum Frank alır lan, sen ne diyorsun?
Tam sıcak bölge aç.
Abi bir şey diyeceğim.
Frank al.
Ya bir şey diyeceğim.
Ne var?
İleriye, ileride sen Draco açarsın değil mi Murat? Ben de Mega açarım. Akın da Spike açar.
Benim şu an ben Draco'da bin iki yüz otuzum.
Kanka öyle düşünme ama. Ben bir, bir başladım mıydı kanka ben var ya.
<laughs>
<laughs>
Ya kanka daha hiç.
Kanka ben köyde şimdi bir başladım mıydı ben burada on bin kupa olur lan. Burası on bin kupa olur.
Kanka senin daha hiç on bin kupa olduğunu görmedim ben ama.
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi? Ben köye gittim. İki saat bir, okur, bir oturdum. Yeni hesap açmıştım o zaman. Binden beş bine çıkmışım. <laughs> Şaka şaka dört bine çıkmışım o kadar. O kadar değil.
<laughs>
Dört bine çıktım yani. Oğlum var ya. Anneannemler damdaydı. Oğlum ne oluyor dedim. Bir baktım. Gece hava. <laughs> Ama gece ben daha ne olduğunu biliyorum. Sonra aşağı indim bir baktım. Damdan geliyorlar. Oğlum damların bunların sürmesi bir saat. Bir saat değil mi? Ütülerse iki saat. Ben iki saat böyle yapıyorsam yarın da biz o iki saat daha yaparsam dört bin kupaya ulaşırım dedim. İki, iki saat daha yaptım. Dört bin kupaya ulaştım.
Tamam hadi hazır verecek misin artık?
Vermiyorum ben.
Hikayeyle anlatmaktan.
Oğlum sekiz, dokuz dakika olmuş. Video başladı.
Art, artistlik yapma.
Evet arkadaşlar bu, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yine Brawl Stars oynuyoruz.
Lan
<laughs>
Ne yapıyoruz?
yarım saattir yarım saattir kaydı var, yeni mi başlatayım?
Yok lan, daha başladık mı? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben şöyle yapacağım.
Harbi lan. Bu haritayı uyar Dynamite. Ben de var.
Dynamite Son Kori.
Ben ben de Grom alırım. Şu köşeye giderim ben de son.
Dynamite. Aa, ölü öldürüyordum ya. Tren geliyor.
Yiğit dal o taraftan.
Tren gelir, hoş gelir. Vay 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 vay.
Tren gelmez, hiç gelmez.
Bu ne lan? Beyler ama bak bana gelmiyorsunuz. Ayıp oluyor. Ben ünlü ünlüler olmak ünlü olmak istiyorum ama ünlü olamam. Hayır ya, o arkadan değseydi ölmüştü. Ha bir git. <laughs>
Hiper ulti.
Lan dalın beyler, bak yeniliyoruz.
Yemin et. Ben de biliyorum yenildiğimizi.
Ya!
Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Kanka benim daha sıfır kilim var ya. Ölüp duruyorum. Bir şey diyeceğim, biz öldük.
Bırakıyorum ben artık.
Evet arkadaşlar, yine kazandık. Çok mutluyum.
Üç kilin var, bir kilin var. Akın bir bok yapmıyorum takıma kanka, yanlış anlamadı.
Bu orta mı kalsın?
Uy, yüz. Jackie atacağım. Daha yüz.
Sen havadan atma al Yiğit.
Bu.
Dynamite gibi yani.
Hı hı.
O zaman hak ettiniz lan bunu.
Grom alayım mı? Al. Ne alıyorsun? Ne alıyorsun? Ne alıyorsun? Ne alıyorsun? Yine çeleği bu orada.
Evet. O yüzden aldım. Aa, ben niye pembe almadım? Siz pembe almışsınız. Oğlum ben niye pembe değiştirince siz pembe almıyorsunuz?
Benimki kırmızıydı kanka. Aa doğru, benim tavşan gibi kostüm var. Ay.
Bak herkes pembe alsın. Bizim biz bizim kız olduğumuzu öğrenince kız olduğumuzu öğrenince ne olacak?
Yiğit sen şu tarafa geç.
Ya bunlar da şey oynuyor ama ya.
Yiğit saldır. On, onlarda bir tane var ama.
Ben şuna saldırırım.
Hep ama onlar alır.
Ya öldürdüler. Oğlum iki şeyi ben yaptım ya.
Kendi yerini açtım. Yaptığın şey ne?
İki, iki, iki şeyi ben yaptım.
Ne?
Kanka ne orada iki şeyi gösteriyor ya. Sıcak bölgede. <laughs> Sadece
<laughs> İki kişi falan aldı.
Akın aldı sanıyorum ya.
<laughs> Oğlum ya.
Bir sevindim ya. Şöyle iki kişi aldı diye.
Ya kanka bak benim eski hesabım yok işte. Ben onu sinirleniyorum. Etme bak şunu öldüreyim.
Biz de sana sinirleniyoruz Akın.
Etme etme ben şunu öldüreyim. P U B G oynayak.
Şey senin Allah belanı versin.
Bir şey de P U B G oynayak.
Yiğit'te yok.
İyi sen yükle.
Yok yükleme. Yükleme.
Yiğit gözünüz. Şuna öldürdüm. Öldürdüm.
Abimiz ilk kilini aldı.
<laughs> Oh my god.
Ya.
Öldürdüm.
Yüzde beş yenildik Akın'a bak.
Bir kilim var Akın.
Bak.
Lan ben daha, benden daha iyi yapmış. Akın'la rolleri değişti. Akın'la rolleri değişti.
Kanka dört tane ölü var. Üç tane ölü var. Ölmüşüm. <laughs> Murat Kan dedi. Evet arkadaşlar Murat Kan delirdi. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ey. Beyler bak cıvıtmayalım, oynayalım ha. <laughs>
Akın. dokuz beş iki seviyeler.
dokuz beş iki mi? Dur lan o zaman siz isteseniz lan bunu.
Ne biz isteriz Allah Allah. Benim kaç tane beş yüz kupalı karakterim var lan?
Ya abi şimdi beş yüz kupayı boş verin şöyle var ya. Atı vereceğim yere.
Yiğit kanka.
Video başladı on üç dakika olmuş. Daha biz bir tane bile şey kazanamadık.
Sen Bibi al.
Ben alayım.
Akın çok karakterim var ya.
<laughs> Ben alayım diyorum.
E beni nereye kesin Akın?
Az, oğlum şöyle Dynamite mi alayım, ne alayım lan?
Lan Dynamite'ın var mı da alacaksın?
Dali pardon, Dali mi alayım, ne alayım? Söyleyin.
Kal bununla. Yiğit hadi.
Yiğit sen de hazır vereceksen ver şuradan. Allah Allah.
Delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Çok ayar oldum. Arkadaşlar Akın mal olduğu için.
Ya üçümüz, üçümüz de ayrı.
Kanka.
Oğlum. <laughs> Yanlış anlama da şimdi.
İkimiz de ayrı bir salak.
Telefon dondu.
<laughs> Daha telefonu değiştir bence. Benim gibi donma bile yapmıyor.
Artık açamıyorum.
Gelin lan buraya. Öldürürüm lan sizi. Öldürürüm oğlum. Öldürüyordum lan. Şaka mı öldür? <gasps> Abi çok gittim. O da benim için.
Ben
Oğlum daha bir tane şey yapmışız la.
Aa, oh my god. Oh my god, yeneceğiz. Yenemeyeceğiz.
Hadi oraya üçümüz de gelsek oraya hiç yenilmeyiz. Adamlar üçü de orada olduğu için biz yenilmeyiz.
Dynamite Son Korea. Herkes gelsin.
Geldim ben buradayım. Ama öldüm.
Ha, adamı hasta etmeyin lan. Oh my god. Her şeyi.
Hiper yaptım lan ben.
Ben de birbirine hiper yok ama hiperini açacağım birbirinin ya.
Oğlum benim kaç kilim vardır lan? Merak ettim. İki kişi öldürdüm mü?
Birbirinin hiperi iyi ama. Birbirinin hiperi.
Oğlum sen hiper iyi diyorsun da. Ama biz kaybettik diyoruz.
Kanka ben de çünkü hiper yok.
Lan bitti mi?
Açacağım diye.
Nasıl lan?
Kanka. Oğlum ben daha...
Bak.
Dur ben, ben daha Brawl Stars oynamak istemiyorum. Çünkü kazanacağız sanıyoruz, kaybediyoruz. Boş ver, hem benim şarjım o.
Ne oynayacağız?
Kaç?
On. Ben çıkıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ sol. Messi çöp. Messi ay. Ronaldo kral. O desans çıktı. Ronaldo'nun şansı varmış. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik.
Ne oynayacağız?
Ya.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kapat.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Ben telefon.
Unutun.
Unutma.